Yaşam sitesinde hayvanın biri
Hatay'da hamile köpeğe çarpıp kaçan sürücü sosyal medya üzerinden deşifre edildi. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde ana cadde üzerinde karşıya geçmek isteyen hamile köpeğe hızla gelen bir araba çarptı. Vatandaşlar yolda yaralı vaziyette yatan hamile köpeğin karnındaki yavruları kurtarmak için seferber oldu.
yaşam sitesinde hayvanın biri bu plakalı. Bu plakalı aracı arıyoruz. Yani sen insan değil misin? Buna plakan düşüyor. Yani bak hele hayvan kimseye yaklaşamıyor şu an. Adam bak görüyor musunuz? Medet bekliyor bizden ya. Ya bu kadar vicdansız olmayın ya Allah için ya. Ya bu kaçıncı günde? Her gün bir olayla karşılaşıyoruz ya. Ama bu plakadaki sahibine söylesin. Ben kendi yapacağımı biliyorum. Yani gereken her yeri aradım ben. Gereken her yeri aradım. Bu plakalara sahibi bütün bu hayvanın masraflarını çekecek. Yani bu vurup da kaçmanın vicdan olur ya. Senin çoluğun çocuğun yok mu ya? Şu hayvana bak ya.
Köpeğe çarpma etkisiyle düşen araç plakasını eline alan vatandaş sürücüye seslenerek bunu yapan vicdansızdır dedi. Kazada yaralanan köpek daha sonra vatandaşlar tarafından tedavi edilmesi için veterinere götürüldü.
Bu plakalara sahibi bütün bu hayvanın masraflarını çekecek. Yani vurup da kaçmanın vicdan olur ya. Senin çoluğun çocuğun yok mu ya? Şu hayvana bak ya.
Yolda mı ki? Bakarız.